Hocam size bir sorum olacak. Teravih namazını kılarken bir kere mi niyet edilir hocam?
Evet. Evet, güzel bir soru. Teravih namazına tek mi niyet edilir? Her selam vermede iki rekatta bir selam oluyor ya hocalarımız.
Evet.
Ne yapmak lazım?
Aralarda başkasıyla konuşmuyorsa, başka su içme şu bu filan yapmıyorsa, baştan teravih namazını kılmaya dedim hepsi olur. Ama iki rekat kılınca gidip başkasıyla konuşuyorsa arkadaşınla, o zaman olmaz.
Yeniden.
Yani arada konuşma gibi, yani o niyeti bozacak bir iş, söz, hareket olmadıkça 20 rekata tek niyet yeter.
Evet.
Onu bozmayacak şekilde arada bir şey koymayacak. Yani o salavatlar bozmaz. Tevhidler, zikirler bozmaz.
Teravih namazının eftali 20 rekat değil mi hocam?
20 rekat.
Bu 8 diyen var.
Hayır efendim, hayır efendim. 20 şimdi Buhari'de var, Buhari'de öyle hadis var, öyle hocalar da var da şimdi çok affedersiniz.
Malikilerde 40 zannediyorum değil mi?
Hazreti Ömer kılmış.
Radıyallahu anh.
Hazreti Ömer'in ayağında adam var mı?
Estağfurullah.
Bu adamları dövmek lazım ya.
<laughs>
Ondan sonra Hazreti Ömer zamanındaki adamlar hepsi Allah razı olsun Ömer'den diyor.
Ya.
Camide kılmayı bize şey etti.
Alıştırdı.
Hepsi he demiş, peki demiş. İslam'da kaynak Kur'an, sünnet, icma, kıyas İmam-ı Azam, İmam Şafii.
Evet.
Sahabenin icmayı var, hala 8 diyor. Onlar o hadisi bilmiyor muydu yani?
Değil mi?
Yani çok sakat bir görüş.
Ortalama en güzel, eftal olan, sünnete uygun olan kardeşlerim 20 rekattır. Ona bakarsanız Maliki mezhebinde 40 rekattır. Değil mi hocam? Buyurun o zaman yani ortalamayı alınca da yine Hazreti Ömer Efendimizin görüşü yine haklı çıkıyor.
Evet.
Peki hocam teravih evde tek kılınır mı?
Kılınır. Kılınır da tabii şimdi ben cemaate gitmeyi yeğlerim. Neden biliyor musunuz? 5 vakitte de siz de dediniz ya cemaate git filan diye. Bir sayesinde hem kolay gelir. İki, biliyorsunuz el imamı damin. Efendimiz sözüdür bu. İmam cemaatin kefilidir. Şeysini o öder, borcunu öder. Şimdi uydum şu imama dediniz mi? Bütün vebal imamın.
Oo.
1000 kişi namaz kıldır, 1000 kişinin hesabını verecek. Ama güzel kıldırırsa da sen bir tane alacaksın, o 1000 kişilik alacak.
Oo maşallah.
Böyle bir riskli bir şey imamlık, peygamberlik makamı. Şimdi gittiğinde uydum, şimdi Elham'ı okusam, Eli Hamidü Lillahi diye başlıyor. Bu olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Halbuki imam süzgeçten geçmiş, bir yetki sahibi olmuş. O okuduğu zaman dinleyen cemaatin vebali yok. Yani garanti namazı geçerli. Garanti belgesi alıyor imama uyanlar.
Değil mi?
Hangi namazda olursa olsun.
Eğer bir yanlış varsa imam ödeyecek onu. Efendimizin sözü bu. El imamı damin. Öyle söylüyor. Onun için tabii olmaz olur mu canım?
Kadınlara da teravih var mı hocam? Kadınlar evde mi kılsın, cemaatle mi kılsın?
Şimdi efendim kadınların Efendimiz evde kılmasını yeğliyor. Şimdi kadın kısmı daha gizlenirse erkeklerden daha haya, edep bakımından güzel olur. Ama şimdi caminin yolları ayrı. Erkekler şu kapıdan giriyor, camiler şu kapıdan giriyor.
Evet.
Çıktıktan sonra birbirleriyle içli dışlı erkekler konuşmamak kaydıyla, camide de hiç dedikodu yapmamak kaydıyla camiye gelsinler. Çünkü evde zor gelir 20 rekat. Camide orada bir sayesine gürül gürül salavat getirilerek hem de vebal imamın, o çok önemli.
Doğru.
Yanlış okudun. Ha mı, he mi, hı mı? Değil mi?
Tabii hocam o işi en
Kaç kişi sınıfta kalıyor ya bundan İlahiyat Fakültesinde.
doğru, çoğunu dinlesek yarız.
Onun için imama uydunuz mu? Vebal imamın. Gelin camiye, garanti olsun şu namazınız. Bir de camiye geldiğiniz zaman camiye devam eden adam imanla göçer.
Elhamdülillah.
Garantisi var.
Allah Allah.
Evet. Bir daha var. Şimdi dünya Türkiye ile uğraşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Dünya uğraşıyor. Çünkü biz yüze çıktığımız zaman birdenbire imparatorluk kurmuş bir milletiz. Şimdi de eyvah diyorlar, Türkiye kalkınıyor, gidiyor. Bak, en büyük havaalanı yapılıyor, bilmem köprü yapılıyor. Siyasetçi değilim ben, yanlış anlamasınlar.
Estağfurullah.
Şimdi eyvah diyorlar, hepsi beraber bizim batmamızı istiyorlar. Bu PKK'lıydı, şuydu, buydu, Kürtçülüktü, bunlar böyle bir şey var mı bizim tarihimizde? Yok.
Yok.
Onlar çıkarıyorlar bunları. Türkiye'yi bocalatmak için şimdi aramızda Allah'a küfredenler de var, naratanlar var şimdi, değil mi?
Haşa. Evet, haşa.
Bütün kudret Allah'ın. Bu da Buhari hadisi arz ettiğim, bunu açıklayacağım şimdi. Cenab-ı Hak gazap edermiş, gazap edecek, görevli melekleri çağırır diyor Peygamberimiz. Sizi işte bu isyankarlara, felaket toplum hepsi gider. Kurunun yanında yaşlı yanında deniyor ya, hepsi. Bu toplumda bu adamları barındırdıkları hepsine gazap edecek. Fakat diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminler camiyi doldurur, dümdüz saflar halinde, hep beraber tekbir, hep beraber rükû, secde. Bunu görünce Allah'ın çok hoşuna gider. Sizi bunun için çağırmıştım. Bu topluluğa gazap edecektim, azap edecektim ama şu müminlerin şu camide dolup düz saflar halinde el pençe divan durup namaz kılmaları çok hoşuma gitti.
Vazgeçtim, erteledim.
Allah Allah.
Dünyanın belasını def eder Allah.
Allah Allah.
Camiyi doldurmak lazım. Allah'ın huzurunda el pençe divan durmak lazım.
Çok güzel.
Hiç kimse Türkiye'nin batmasını ister mi?
Allah korusun.
Ülkemiz batmasını istiyorsak camileri dolduracağız. Allah'ın Resulü'nün vaadi bu, sözü bu. Buhari hadisi bu.
Evet.
Camiler müminler doldurdu da topluca gürül gürül güzel namaz kıldılar mı diyor. Allah belaları def eder, kaldırır.
Elhamdülillah.
Onun için dünya bizimle uğraşıyor. Cenab-ı Hak onların hilelerini kendi ayaklarını dolaştırır.
İnşallah.
Camiye koşmalıyız. Camiyi doldurmalıyız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hem garanti namaz kılacağız, hem imanla göçeceğiz.
Değil mi? Ya.
Camiye gidip gelirken ölürsek Allah yolunda ölmüş olacağız. Fî sebilillah'tır.
Allah Allah.
Ecelimiz orada gelirse Allah yoludur yani.
Ya.
Aynı Çanakkale'de ölenlerin sınıfında oluyor.
Allah.
Allah yolunda ölmüş oluyor. Bu kadar avantajı var.
Allah razı olsun. Ne büyük nimet.
Onun için kaçırmamak lazım.
Bu kaçırılmaz. Evde de teravih kılınır ama camide kılmanın faziletlerini, bereketlerini ve nimetlerini anlattı hocamız.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.